Gençler, herkese merhabalar. Bak bugün de enerjim yerinde. Bugün de enerjim yüksek. Neden bilmiyorum. Herhalde P C X'e bindiğim için olabilir. Gençler, uzun zaman oldu lan vlog çekmeyeli. Ya video çektim de böyle konuşmalı vlog çekmeyeli uzun zaman oldu. Dedim ki açayım. Açayım dedim, bir video çekeyim lan. Seçkin bastı gitti. Seçkin bize taktı. Çekiyor mu? Çekiyor baba. İnşallah ses geliyordur. Ya geçen çok fena bir yağmura yakalandım bu şekilde. GoPro'nun, benim bu GoPro sekizinde kablo takmak için ayrı bir aparat alıyorsun. O aparatın da kenarları açık. Yani GoPro'nun su geçirmez özelliği gidiyor mikrofon takınca. İnşallah kamera cortlamamıştır. Mikrofon sistemi cortlamamıştır. Umarım sesim net bir şekilde geliyordur. Umarım halka seslenebiliyorumdur. Aslında ben bu videoyu dün çekecektim. Ne çekecektim bilmiyorum ama dün böyle bir enerjim çok yüksekti. Aşırı inanılmaz dehşete vahşet şekilde bir enerjim yüksekti. Ama yolda bir tane Seçkin görüşürüz. Şuradan bağlantı var herhalde ya. Dur bakayım. Var baba. Altıncı hislerim hiçbir zaman için beni yanıltmaz. Hadi bakalım. He şey diyordum. Ben bu videoyu aslında dün çekecektim. Enerjim dün bayağı benim yüksekti. Böyle cayır cayır enerjim vardı yani. Ama Intercom'dan çok sevdiğim, saydığım, değer verdiğim birisiyle konuşuyordum. Tüm enerjimi ona harcadım. Onunla konuştuk bütün yol boyu. Muhabbet ettik, sohbet ettik. O yüzden video çekemedim. Bugün de dünkü kadar olmasa da bir çıtır enerjim var. Bugün biraz yoruldum. Bugün biraz iş yerinde koşturdum. Biraz yoğundu. O yüzden aynı enerjiyi yakalayamayabiliriz ama uzun zamandır ki vlog çekmemiş olmamın sebebi ile devrik cümle oldu sanki ama idare edin. Uzun zamandır ki video çekmemiş olmamdan ötürü bugün biraz enerjik olabilirim. Abi bir şey diyeceğim. Ben bu P C X'in üzerindeki City Grip lastiklere bayıldım ya. Daha doğrusu City Grip lastiklere ben bayıldım abi. O kadar güzel viraj dönüyor ki baksana ya. Büyük motor gibi motoru böyle yatırıyorum, açı veriyorum ya, kontra veriyorum ya. Oo, bugün hava bayağı rüzgarlı ha. Köprü nasıl acaba çok merak ediyorum. Gençler inanın ne konuşacağım bilmiyorum. Başlık yok, konu yok. Sadece böyle enerjimi size yansıtmak istedim. Böyle mutlu olduğumu, keyifli olduğumu sizlerle paylaşmak istedim. Herhangi bir sebebi, herhangi bir olay yok. Yeni bir şey almadım kendime. Genelde ben yeni bir şey aldığım zaman çok mutlu oluyorum böyle. Hani ekipman, kamera, motor falan filan cart curt aldığım zaman ben böyle çok keyifli, çok mutlu olurum. Ama hiçbir şey almadım ama şu an mutluyum. Allah bugünlerimizi aratmasın.
En kötü günümüz böyle olsun inşallah diyorum. Bugün konuşmak istedim. Bugün muhabbet etmek istedim. Öyle bastım kameranın düğmesine. Yani bugün işte şundan bahsedeceğim, bugün bundan bahsedeceğim diye bir şey yok. Dediğim gibi keyfim yerinde, mutluyum. Açtım öyle dümdük, öyle dümdük konuşacağım. Herhangi bir şey yok. Bu emniyet şeridi çok meşhur abi. Tüm motorcuların gittiği bir yol burası. Ya emniyet şeridi demeyeyim de yani sağın sağı. Bak görüyor musun abi, ileride motorcular trafik var şu an. Motorcu artık buralarda böyle motorcu trafiği oluyor. Bu güzel bir şey abi. Bu gerçekten güzel bir şey. Hani insanların motosiklete yönelmesi, daha çok motosikletin olması, motosikletin. Bu arada benim bak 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 bir şey diyeceğim bak, bir dakika dur. Güzel bir olaya değineceğim. Şimdi beni biliyorsunuz, al sana konu. Mis gibi, bomba gibi bir konu çıktı. Şimdi size bir şeyden bahsedeceğim abi. Siz beni biliyorsunuz. Ben motosiklet camiasındayım. Ben motosiklet sektöründeyim. Ben günde en az bin defa motosiklet, motosiklet, motosiklet diyorum ben. Abi bak bu ağız alışkanlığı. Motorsik, bazı videolarımda ben motosiklet diyormuşum. Ya hani kaçıyor baba. Olmuyor yani, hani motosiklet, motosiklet, yani moto, motosiklet, motosiklet. Niye ben motosiklet derken yumuşak G ekliyorum oraya? Motosiklet demek bazen dilimden kaçıyor. Bilmediğimden değil. Abi böyle bana yorumlar geliyor. İşte motosiklet yazıp R'yi büyük yazıyorlar işte. Motosiklet değil, motosiklet yazıyorlar. Lan biliyorum biliyorum. Vallahi de billahi de biliyorum. Ama gel benim gibi günde bin kere bir motosikletle, işte bu motosiklet çok güzeldi. Arayanlara motosikletle. Arkadaşlar arıyor bu motosiklet var mı, şu motosiklet var mı diye. Abi kaçıyor bak, gidiyor. Vallahi de billahi de gidiyor. Yoksa motosiklet olmadığının, motosiklet olduğunun farkındayım ve bilincindeyim. Teşekkür ederim. Bunu da bu videoda dile getirmek istedim. Bugün hava biraz rüzgarlı. Köprüde bizi çetin bir rüzgar çetefesi, rüzgar parkuru beklediğini şu an hissedebiliyorum. Hani buralara böyle biraz esiyorsa köprü kesin böyle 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 var ya, böyle bir slalom yaptıracak bize. Al baba, köprüden rüzgarlı havada nasıl geçilir? Mis gibi sana YouTube içeriği. Çek koy bir milyon izlensin. Heh dermişim. Nerede? Bir de bana şeyle çok geliyor. Abi sen çok kalitelisin. İşte çok güzel işler yapıyorsun. Niye sen izlenmiyorsun? Niye bu kadar izlenmelerin, abonelerin düşük diye. Ya ben hep diyorum bak, yıllardır diyorum. Tamam, kanalıma abone olun, beğenin, izlensin. Bunlar hoş, güzel şeyler. Bunlar beni motive edici şeyler. Hani benim hoşuma gider. Eğer böyle etkileşim alırsam, hani böyle beğenirsem, bir daha da çok video çekmek için şevklenirim. Bu doğru, bu güzel bir şey. Ama bana böyle sürekli sorular geliyor. Ya kanka bunu ben bilemem ki. Yani niye izlenmediğimi, niye bu kadar az izlendiğimi ben bilemem yani. Ayrıca benim de öyle bir... Alo?
Alo. Ha, müzik değişmiş. Ulan dedim biri mi aradı acaba? Intercom'daki müzik sustu da. Bir yandan da müzik dinliyorum çıtırdan. Trafikte müzik keyifsiz. Ya ben bunu bilemem kanka. Yani niye izlenmiyorum? YouTube bize küstü mü? Instagram bize küstü mü? Hiç bilmiyorum. Hiç farkında değilim. Ama izlenmiyor baba. Yapacak bir şey yok. Ben keyif alıyorum. Ben mutluyum. Ben yapıyorum. Ya bu iş benim için hobi. Nasıl insanlar balık tutar? Nasıl insanlar balık tutar? Ne bileyim ava gider. Böyle mutlu olur, keyifli olur ya. Ben de abi video çektiğim zaman, kurgu yaptığım dönemlerde, kurgu yaptığım zaman ben mutlu oluyorum. Ben keyif alıyorum bu işi yapmaktan. Ya daha doğrusu iş değil de bu bir hobi yani. Ha bu ayrıca benim işim. Videografırlık, fotoğrafçılık vesaire vesaire motosiklet camiasında var oluyorum. Bu benim işim. Ama kendi tarafıma yani Emirhan Hero yaptığım kısmı tamamıyla hobi, tamamıyla keyfi. Hiçbir beklentisi, hiçbir ticari kaygısı olmadan yapılan bir şey yani. O yüzden ben çok takılmıyorum. Niye az izlenmişim, niye öyle olmuş, niye böyle olmuş. Ya tabii ki demoralize oluyorsun ama yani sonuçta benim için burası bir hatıra köşesi. Hatıralar var. Burada bir dünya video var. Ben aşağı bir çekip gittiğim zaman böyle herhangi bir video tıklıyorum. Vay be diyorum, ben bunu da yapmışım diyorum. Bu videoyu da yapmışım diyorum. Bu motoru da incelemişim diyorum. Bu motoru da sürmüşüm diyorum. Yani en azından bunları hatırlayabiliyorum. Unuttuğum mesela birçok motor var. Geçen bir açtım Kawasaki neye, neye binmişim ha? Z dokuza binmişim. Ulan dedim ben Z dokuzda kullanmışım dedim. Hani oluyor yani. Benim için burası bir nevi hatıra köşesi. Güzel bir yer oldu. Güzel bir köşe oldu. Sizler oldunuz. Güzel bir çevrem oldu. Yani en önemlisi de bu. Ben ne beklerken, ne yapmak isterken, dayı dur ben bir geçeyim. Ne yapmak isterken işlerden nereye geldi? Yani neredeydim, nereye geldim hepsinin farkındayım. Çok güzel arkadaşlar edindim bu sektör sayesinde. Ben sanki böyle veda konuşması yapıyormuş gibi oldum. Bu bir veda konuşması değil. YouTube'u bıraktım mı diye de bir başlık atmayacağım şu anda. Ya şu an sadece içimi size döküyorum. Keyif alıyorum ben bu olayı yapmaktan. Video çekmekten ben keyif alıyorum baba. Yani hoşuma gidiyor yani. Kurgu yapmak, fotoğraf çekmek, fotoğraf işlemek, video çekmek. Ne bileyim bunlar bana keyif veriyor yani. Hoşuma gidiyor. He, abone sayısı az mı? Az. Çok olsun ister miyim? İsterim tabii ki de. Niye istemeyeyim yani? Bunu herkes ister. Sonuçta insan yaptığı şeyin karşılığını almak ister baba. Bu gayet normal bir şey yani. Gayet insancıl bir şey yani. Öyle işte yani. Bu da bana çok, mesela bu çok sık gördüğüm yorumlardan bir tanesiydi. O yüzden aklıma geldi bir anda bunu söylemek istedim yani. Arkamdan şu anda beni N C yedi yüz elli kıstırıyor. Çok benim şu an psikolojik olarak rahatsız ediyor. Kendimi böyle gazlayıp teker alıp gitmek istiyorum ama bak lan teker demişken geçen gün gidiyorum burada yine P C X'e eve doğru. Eve gideceğim, M T onu alacağım, çıkacağım Şile'ye gideceğim. Gazlayacağız arkadaşlarla.
Buradan gidiyorum abi, bir ekip geldi. Yok sıfır dokuzu Z dokuz yüz işte ne bileyim G S X R yedi yüz ellisi falan filan böyle. Ben de böyle P C X'de yüz on yüz on gidiyorum. Top speed oturtmuşum makineyi. Bunlar cav cu dedi, buradan bir geçtiler. Ulan dedim şurada bir düğme olsa da bassan böyle motor M T ona yok ne bileyim bin arara falan dönüşse. Böyle takılsan peşlerine falan dedim. Böyle bir hayal ettim, böyle bir hayal kurdum. Umarım teknoloji o seviyeye gelir de bir gün o hayallerimizi gerçekleştirebiliriz. Belki biz görmeyiz de çoluğumuz çocuğumuz görür. Bak şimdi normalde ben hep en sağdan giderim. Ama hava biraz rüzgarlı olduğu için bak baba ya. Bir dakika ya. Şimdi rüzgarı müzgarı boş ver ya. En sağa da boş ver. Şu manzaraya bak ya. Şu manzara dünyanın kaç yerinde var ya. Ya birçok yerinde vardır da işte. Hani İstanbul'da var abi işte bak. Altından koskocaman gemi geçiyor ya. Bak bilmiyorum gemi şu an küçük gözüküyor mu da sanki atlasam üstüne hoppa ben geldim diyebileceğim bir gemi yani. Abi ben köprüden geçmeyi seviyorum. Bak rüzgar var, görüyor musun? Motor nasıl savuruyor. Hiç, hiç tribe girmeyeceğim baba, hiç korkmayacaksın. Gaz vermeye, motorun yükünü almaya devam edeceksin. Yavaşlamayacaksın. Yavaşlarsan daha da motor ağırlaşır. Daha da çok seni çırpar. Olabildiğince stabil gidip olabildiğince hızlanacaksın. Hızını düşürmeyeceksin köprüde. Alabiliyorsan yanına bir metrobüs alacaksın. Bak ne kadar faydalı bir video oldu ya. Bir video içerisinde sizlere ne kadar sizlere ne kadar çok bilgi verdim. Yani bu sizin için bilgi olmayabilir ama bunu elbet bilmeyenler vardır. Geçen de bak şeye çok takıldım mesela ya. Ben Goldwing'de köprü trafiği diye bir tane video çektim. Onu paylaştım. Abi adam yazmış ki senin buraya mal varlığını dinlemeye mi geldik yoksa motosiklet incelemesi izlemeye mi geldik yazmış. Ya baba bak şimdi ben o videoda Honda Goldwing motosiklet incelemesi diye bak yine motosiklet çıktı ağzımdan. Motosiklet incelemesi diye bir başlık atmadım. Ben o videoda motovlog yazmışım. Ben o videoda istediğimi konuşurum baba. Ben o videoda istediğimi söylerim yani. Anlıyor musun? Kaldı ki ben mal varlığımla alakalı hiçbir şey dememişim. Tek dediğim şey bu sabah M T on'la çıkacaktım. Üşendim, Goldwing'i çıkardım demişim. Bu olabilir yani. Benim zaten Goldwing ve M T on sahibi olduğumu herkes biliyor yani. Ben bunları saklamıyorum. Ben bu mal varlığımı ilk defa söylemiyorum. Benim tüm mal varlığımı herkes biliyor. Allah'a çok şükür kazandık, çalıştık, aldık. Ha, Goldwing benim mi? Değil. Babamın motoru. Ama benim motorum yani. Anladın mı? Kullanıyorum yani. Sahibiymişim gibi kullanıyorum. Sıkıntı yok yani. Babamın malı benim malım. Benim malım babamın malı yani. Bu kadar basit. He, ayrıca mal varlığından bahsediyormuşsun demişsiniz ya. Evet, mal varlığından bahsediyorum yani. Hani rahatsız ettiyse videoyu kapatıp gidebilirsin. Bak bir yükseldim. Bir yatar moduna girdim. Sakinim Emirhan, sakin ol oğlum. Şş, tamam sakin ol. Onu koy belli. Tamam dur. Dur. Hayatımız olmuş Endonezya be. Neyse dur şimdi bak. Dur sakinleştim. Arkadaki polis arabası. Şimdi sen... Aaaa!
Biliydim böyle olacağını. Ben neden bahsetmedim? Polis arabası deyince aklıma geldi. Anladınız değil mi? Kimler anladı? Beni şu alttaki yazan Instagram adresinden, Instagram adresinden takip edenler anladı. Trafik cezası yedim baba. Vallahi trafik cezası yedim ya. Ya var ya. Bundan önceki muhabbeti ben yine unuttum biliyor musun? Ben biraz balık yağı yiyeyim ya. Ben biraz balık vitamini alayım. Neydi, ne eksik oluyordu ya? Unutkanlık olduğu zaman. Unutkanlık yok da abi, şu sıralar çok şey düşünmeye başladım. Biraz iş yoğunluğu, biraz hayat yoğunluğu vesaire vesaire. Kafamda böyle birçok şey artık tutamaz oldum yani. Bazı şeyler benim için böyle anlık düşünülmeye başladı. Diyordum ki abi ceza yedim ya. Vallahi. Vallahi ceza yedim be. Trafik cezası yedim. Neyden? Hızdan. Böyle yolda X bir hızla gidiyorum. X diyorum buna bilerek. X bir hızla gidiyorum. Bilinmeyen bir hızla gidiyorum. Sonra bir an baktım orta şeritte böyle ileride bir araç var. Bu aracı yanına gelirken o bilinmeyen hızımı bilinmeyen bir hızın altına düşürdüm. Yani yavaşladım, yavaşladım, yavaşladım. Yanından süzülerek geçtim. Sağ sinyal verdim. Önüne geçtim. Sonra bir sağ daha yaptım. Sağdaki çıkıştan çıktım. Abi o arada bana bilinmeyen bir hızdan altı yüz elli T L'cik bir ceza geldi. Ama nasıl oldu biliyor musun? Ben o hani sinyal verip sağdaki çıkıştan çıktım ya. O sağdaki çıkıştan benim evim beş buçuk dakika falan çekiyor. Çok yakın yani. Evin garajına girdim. Ça! Mesaj geldi. Araç plakasına yazılmış olan ceza alanınıza E-Devlet sistemi üzerine ulaşabilir, size bir ceza geldi. Dedim yok artık anasının nikahı dedim yani. Olur da dedim bu kadar çabuk görüntü olmaz dedim ya. Ama düşündüm yani acaba dedim ceza yer miyim? Biraz dedim sanki hızlı geçtim gibi diye bir düşünmedim değil. Abi bir baktım altı yüz elli T L ceza gelmiş ya. Çok üzüldüm ya. Vallahi çok üzüldüm ya. Çok koydu ya. Az buz rakam değil yani. Bak hazır bunun konusu açılmış ki onu da bir ödeyeyim de böyle bir yüzde yirmi beş indireyim alayım ben ya. Vay be ulan ceza dedik be. M T o'nun ilk cezamızı dedik be. Hayırlı ne ama hiç üzülmedim ya. Şey yapmadım yani hani. Öyle çok söylenmedim. Çok değil hiç söylenmedim hatta. Olsun dedim, nazarlık olsun dedim yani. Çıkacağı varmış dedim. Bu şekilde çıksın dedim. Hiç şey yapmadım yani. Üzülmedim. Vallahi öyle işte ya. Bilmiyorum kaç dakika oldu. Bakayım, göremedim. Bilmiyorum kaç dakika oldu. Böyle ufak bir, bir çıtır böyle bir iç dökme. Böyle bir çıtır bir sizlerle konuşma olsun istedim. Bu altındaki iki bin yirmi bir P C X R R Special Edition. Hava da böyle sanki yağacak gibi ve benim yağmurluğum iş yerinde. Neden? Çünkü iş yerindeki dolabımı koruyor.
Ay, ay, evet, bu P C X iki bin yirmi bir modeli. Eğer bu P C X'i test etmek istiyorsanız Honda Esengil Bayis'e gelip buraya da bir birer reklam sıkıştırayım hemen. Eğer bu P C X'i ah eğer bu eğer bu P C X'i test etmek istiyorsanız Honda Esengil Bayis'e gelip test edebilirsiniz. Ayrıca Dio modeli de teste açık. Teşekkürler. Gençler, durumlar böyle. Öyle çıtır bir vlog olsun istedim. Bir çıtır muhabbet ettik vesaire vesaire. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videolar her hafta düzenli olarak gelmeye devam edecek. Bildiğiniz üzere son iki aydır ki her perşembe saat altıda video yayınlıyorum ben. Artık böyle kendime bir söz verdim. Her perşembe saat altıda YouTube kanalımda bir video olacak dedim. Allah'a çok şükür son iki aydır ki bunu da yerine güzelce getiriyorum. Son iki aydır ki her perşembe saat altıda YouTube kanalımda video var. Bunu zaten Instagram hesabımdan, bu altta yazan Instagram hesabımdan duyuruyorum. YouTube'da yeni video var diye. Instagram'dan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Bildirimleri açarsanız, kanalıma abone olursanız, bu videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. İyi veya kötü yorumları her türlü yazabilirsiniz. Alınmıyorum, gocunmuyorum. Ama sadece böyle biraz beni tanımayanlar, biraz beni tanımayanlar benim hakkımda böyle yorum yaptığı zaman üzülüyorum ben. Oh, çok konuştum ya, yoruldum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.